Sizi rahatsız ediyorum ama ne yapacağımı bilemedim.
Tamam, sakin olun, oturun. Söyleyin bakalım konu ne?
Ben kasanın şifresini öğrendim.
Öyle mi? Güzel. Sorun nedir? Hülya'ya mı yakalandınız yoksa?
Şükür ki hayır. Kasayı açtım. Hatta parmak izim kalmasın diye eldiven bile kullandım. Sizin ajanda, dosyalar, CD falan hepsi üst üste çok bariz görünüyor. Ben onları oradan alırsam Hülya abla kasayı açtığı anda hemen fark eder. Evde kaldığım ilk gece kasanın yerini araştırırken beni dolabın önünde yakaladı. Çok gerildi. İşte ilk gecem mutfağı arıyordum, karıştırdım galiba, kullandığım ilaçlardan kafam mal gibi falan deyip yedirdim. Ama şimdi dosyaların orada olmadığını görürse ilk şüpheleneceği insan ben olurum.
Anladım. Siz akşamüstü bana bir uğrayın.
Tamam.
Sorununuzu halledeceğim, merak etmeyin.
Olur. Merhaba. Erken gelmedim umarım.
Yo yo, tam vaktinde geldiniz. Ben de çıkmak üzereydim. O yüzden yukarı davet edemiyorum.
Hay Allah. Uğrayın demiştiniz. Bu ne?
Kasadaki ajanda ve dosyanın yerine koyarsınız. Boş bir CD de var tabii.
Bu harika oldu.
Hülya bir gün bakıp da içinin boş olduğunu anladığında yüzündeki ifadeyi görmek isterdim.
İşte ben de sırf bunun için kamera orada kalsın istiyorum ama ne olur ne olmaz. İş bitince hemen sökeceğim.
Sizde kalabilir. Bakarsınız sonra yine ihtiyaç duyarsınız. Bana ait olanları getirdiğinizde sizin için hoş bir sürprizim olacak.
İşte hepsi burada.
Sorun yok değil mi?
Her şey yolunda. Temiz iş çıkarmışsınız.
Amerika'ya mı dönüyorsunuz?
Evet. Siz arayınca apar topar yola çıkmıştım. Halletmem gereken bazı işler var. Sizinle tanışmak zevkti Şebnem Hanım. Yeni başlangıçlar.
Bu
Evimin anahtarı.
ama
Hülya ile birlikte yaşamayı düşünmüyorsunuz herhalde. Bu sizin için çok sinir bozucu olur. Eğer beğendiyseniz burada istediğiniz kadar kalabilirsiniz.
beni hiç tanımıyorsunuz.
Yeteri kadar tanıyorum, emin olun. Sizinle bir anlaşma yaptık. Siz sözünüzü tuttunuz. Şimdi sıra bende. Bu daha küçük bir başlangıç. Bundan sonra neye ihtiyacınız olduğunu söyleyin ve gerisini bana bırakın.
<laughs> Ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ev sizin. İstediğiniz gibi kullanın. Arkadaşlarınızı davet edin. Sevgilinizi atın.
Yalnız bir oda kapalı kalacak. Yatak odam. Türkiye'ye ziyarete geldiğimde misafir olarak kalmama müsaade edersiniz herhalde.
Tabii ne demek.
Anlaştık o zaman.
Anlaştık. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.